Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tatil yolculuğu yapacağız. Yolculuk sırasında neler bizi bekliyor inanın çok merak ediyorum. İkizlerle ilk tatilimiz olacak. Şimdi hızlı bir şekilde hazırlandım. Ee, eşim bavulları arabaya indirdi. Çocukları e, altını değiştirdim. Karnını doyurdum. İkisini de arabaya koydum. Evi toparlıyorum. Bütün fişleri çektim bu arada. Şöyle toplu dursun istiyorum. Son kez her yere bakıyorum. Evet, her taraf toplu bir şekilde. Şunu da çektim mi? Prizde hiçbir şey bırakmamaya çalışıyorum. Çıkabiliriz. Hadi bakalım. Yolculuk başlasın. Evet, hadi bakalım aşağı iniyoruz bebekler. Şurada uyandılar ama inşallah arabada uyurlar. Heyecanlıyız. Bu arada yanıma şey aldım, hediyelik aldım. İlk önce eşimin teyzesine gideceğiz. Ona hediye götürüyorum. Haydi bakalım. Eşyaların yarısı eşimde, yarısı bende. Bakalım arabaya sığabileceğiz mi? Valizlerimiz böyle. Bebek arabamız da girecek, valizler de girecek. Bakalım. Bu arada çocukları yerleştirdim. Ee, ilk otokoltuğuyla ilk şey olacak, yolculukları olacak. Alya, Lara. İyi yolculuklar bebekleri. Tatile gidiyoruz. Çantamız burada. Çok şükür arabaya sığabildik. Ee, Lara ve Alya şu anda uyanıklar ve şok içerisindeler. Çünkü bu saatte ilk defa uyanıyorlar. Onları yerleştirdim, bağladım güzelce. Bu arada onların da ilk deneyimi uzun e, yolculuğun. Alya da burada. Hadi bakalım yolculuk başlasın. Şimdi Ankara'dan henüz çıkmadık. Shell'e yanaştık. Bir arabanın benzinini alacağız. Alya hala uyanık. Lara uyudu ama. Şöyle göstereyim. Lara uyudu. Şu anda sesleri çıkmıyor. Bakalım ilerleyen saatlerde nasıl olacak.
Ben kendimize yiyecek bir şeyler alacağız. Muhtemelen sandviç alırım. Ee, mozzarella'lı ya da başka neli var? Hindi füme de alabilirim. Böyle içecek bir şey alayım. Şuradan kahve alabiliriz. Minik Nutella'lar da var burada. Bakar mısınız? Kahvemizi alalım.
Bebekler uyudu. İkisi de şu anda mışıl mışıl uyuyor. Ve biz de atıştırmalık bir şeyler aldık. Ee, sandviç bunu yiyeceğiz. Yolumuz uzun. Antalya'ya doğru gidiyoruz bakalım.
Günaydın. Uyandı minnoşlar. Bir saatlik bir yol yaptık biz de bu arada. Onlar da uyudu. Herhalde bir saat sonra mola veririz. Çocukları bir doyururum. Ee, şu anda uyku modundan çıkamadılar. Hemen kitaplarını verdim. Bu bir saatte oyalanacaklar. Değil mi? Biz kitapları çok çok seviyoruz. Yolculukta da yanıma aldım. Güzel mi anneciğim? Hadi bakalım kitaba bakalım neler varmış. Sarı kitap, kırmızı kitap. Yerde mola verdik. İki saat geçti değil mi biz yola çıktık? Mola verdik, çocukların karnını doyuracağız. Ya. Sıkıldılar arabada birazcık, böyle tam da onların oyun saatine denk geldi. Şimdi onlara bir mama hazırlayacağım. Karınlarını doyuracağım. Değil mi? Niye bakıyorsun? Şaşkın. Geldiğimiz yerde mama sandalyesi olmadığı için biz de babamızı mama sandalyesi yaptık. Şimdi kaşık maması yaptım. Hemen onlara vereceğim. Acıktılar bu arada. <gasps> Çok acıktı. Alya ve Lara çok acıktı. Aa. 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 Aferin benim kızlarıma. Aferin bebeğim. Karnımızı doyuralım. Sonra yolumuza devam edelim. Al bakalım. Kahvaltılık kaşık maması almıştım. Bunlar pratik oluyor böyle uzun yolda falan. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde idare edeceğiz. Bebekle ilk tatilimiz Mert'ciğim. İlk yolculuğumuz, ne düşünüyorsun?
Çok.
Çok güzel geçiyor. <laughs> Al bakalım. Aa, miyavlar varmış burada, biliyor musun? Aç bakalım ağzını.
Ha? Vereyim vereyim onu sana vereyim. Al bakalım. Aferin size. Çok acıkmışsınız siz.
Evet.
Kahvaltı saatimiz geldi ya, bu saatte kahvaltı yapıyoruz biz. O yüzden çok acıktık.
Biraz da buraya da alırsan. Gerçi uyumazlar.
Hı? Tamam, tekrardan arabaya yerleştik. Bu sefer farklı oyuncak verdim ikisine de. Sabitledim çünkü atıyorlardı. Çoraplarını da çıkardım. Başlasın kalan yolculuk. Yolculuğumun yarısını arka koltukta devam ediyorum. Ee, bir yerde durduk. Arkaya geçmem gerekiyordu. Arkaya geçtim. Çocukları uyuttum. Şimdi tekrar yola devam ediyoruz. Alya hiç uyumadığı için böyle mırıldandı. Devam. Ama Lara uyanık. Kendi kendine oynuyor. Üçüncü mola yerimizdeyiz arkadaşlar. Çocukların karnı acıktı. Aslında biz arada yine durduk ama çekemedim. Şimdi çocukların karnını doyuracağım. Evet. Mamamızı yiyelim. Bunu bir karıştırmam lazım. Sebze e, yemeği almıştım. Bu neli? İlikli karışık sebze yemeği. Ay. Al bakalım. Sen emziğini çıkarır mısın? Al bakalım. Afiyet olsun. Emziğimizi koyalım. Afiyet olsun kızlar. Çok az bir yolumuz kaldı. Herhalde bir buçuk saat, iki saat falan. Bunu da atlatırsak Antalya'ya varmış olacağız. Allah, babanın üstüne döktük.
Tamam, bir şey olmaz.
Islak mendil de getirmek lazım.
Tamam.
Mama. Çok güzel değil mi anneciğim? Hmm.
Güzel mi?
Bebekle yolculuk böyle geçiyor işte. Dura kalka, dura kalka değil mi? Ama yine maşallah iyi geldik. Suyunuzu alıp geliyorum, bekleyin. Tekrar yola çıktık. Şarkı söyleye söyleye devam ediyoruz. İki bebek de uyanık. Şöyle camları kapattım, güneş geliyordu. Haydi bakalım, bir buçuk iki saat yolumuz kaldı. Tonton dedenin çiftliği. Yolumuz böyle geçiyor artık, çocuklar uyandığı için onları e, oyalıyorum. Ve Antalya'ya geldik. Şimdi girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Bir e, eşimin teyzesine gideceğiz.
otuz dakika kırk dakikalık bir mesafe Konyaaltı'na gideceğiz. Bu gece oradayız. Yolculuğumuz böyle geçti. Bebişlerin öğle uykusu hep arabada geçti bu arada. Uyuyorlar şu anda. Uyandıklarında da böyle şarkılarla, oyuncaklarla susturmaya çalıştık. Bir şekilde yolculuk e, geçti çok şükür. Girdiğimizde size tatil vlogun birinci gününü inşallah çekebilirsem çekeceğim. Söz vermiştim, inşallah yapabilirim. E, bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Çünkü birazdan ineceğiz muhtemelen. Anca çantalar falan filan eve çıkma derken shorts video paylaşırım sizler, sizlerle. Beklemede kalın.